Yani nereden bakarsan bak, ilişki dediğin bir zaman sonra eskiyor.
Çıkıyor. Ben sana söyleyeyim. Bir saatten sonra sallamıyorsun. Hiç. Umurunda olmuyor. Aa.
Allah Allah, Allah Allah.
Öyle tabii canım mesela yani. Eline çiçek alıp falan gelmeler azalıyor ya.
Yani tabii bir zamandan sonra ilişkide şey oluyor. Memlekette çiçek bitiyor.
Hı?
Bitiveriyor. O böyle o çiçek dükkanları erkenden kapatılıyor. Nedense ay güller muruş muruştu demeler başlıyor falan filan.
Yani mesela ben ancak haftada bir.
Bir.
Haftada bir ne?
Yani artık ancak haftada bir kere çiçek alıyor. İşte en fazla iki.
Yani.
Öyle.
Ne yaptın oğlum sen ya?
Öyle.
Hı?
Haftada bir iki çiçek mi alınır ya? Resmen çan erisinden sınıfta kaldık senin yüzünden ya.
Biz de biz de çok kötü değiliz canım. <laughs>
Evet, ben de arada bir fındık fıstık atıyorum buna yani böyle. <laughs>
E tabii zamanla diğer olaylar da azalıyor. Hmm. İşte anladın sen. Ozan anladın sen.
Ha, bir saniye yok şimdi <laughs> onu söyleyeyim.
Ne? Ne?
Ya bizde o konuda bir sıkıntı yok. Fazlamız var, eksiğimiz yok. Öyle söyleyeyim sana kanka yani.
Hadi ya.
Tabii canım. Tabii. Yani yani senelerdir saat gibi çalışıyoruz yani tıkır tıkır, tıkır tıkır, tıkır tıkır.
Ne diyorsun?
Kaç mesela?
Üç diyeyim, bazen dört bile.
Yuh.
Yuh tabii ya.
Ama sen de şimdi öyle söylenir mi hava atar gibi? <laughs>
E nasıl vakit buluyorsunuz Allah aşkına ya?
E yaratıyoruz, yaratıyoruz. Bunun için yaşıyoruz güzelim. <laughs>
Çok iyiler vallahi.
Yani biz anca iki, bazen bir.
Ay.
Öyle, öyle, öyle.
Tabii canım.
Ay canım çok kötü, neden öyle?
Yazık ya. Niye?
Ya ne bileyim canım yani hmm. gün içinde yoğunluk oluyor.
Tabii canım işimiz gücümüz yok. Öyle yoğunluk.
Hmm.
Hı hı.
Yani artık gün içinde en fazla iki kere oluyor yani. Ya sabah ya akşam.
<clears throat> Altın çizeceksiniz söylüyorsunuz. Siz günü, gün, bir günü mü kastettiniz? Şeyde iki, üç, iki
Evet.
Evet.
Tabii canım.
dakika öyle mi?
Tabii canım. E, sen ne anladın ki?
Tabii tabii canım, tabii canım, ne anladınız, başka anlaşılacak bir tarafı yok ki, o da öyle anladı.
Yani. Hı hı.
Hayır, ya insanın bir kere yani...
Neyse, ya başka konulardan konuşalım. Yeni konu, yeni konumuz ne? Hadi bakalım yeni konumuz ne? Başka konulardan konuşalım. İşte.
Ben Antep fıstığını daha çok yemem lazım.
Ye, ye.
Evet.